Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Beyaz Saray Sözcüsü Kirby Türkiye'ye F on altı satışını desteklediklerini belirterek, Biden bu konuda oldukça tutarlı açıklamasında bulundu. Kirby'nin açıklamaları şöyle, başkan oldukça tutarlı oldu. F on altıların satışını ve Türkiye'nin mevcut F on altı filosunun modernizasyonunu desteklemeye devam ediyoruz. Göreve geldiğimizden beri değişmeyen tutarlı bir politika tutumumuzdur. Tarihler ve takvime dair elimde sizin için yeni bir bilgi yok. Türkiye'ye yönelik F on altı satışıyla ile ilgili politikamız değişmedi. Diğer haberimiz ise Kıbrıs'tan. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi İçişleri Bakanı Konstantinos Ioannou, ülke nüfusunun yüzde yetmişini alacak kapasitede sığınaklar oluşturmayı hedeflediklerini belirtti. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, bölgedeki sığınak sayısını artırma kararı aldı. Rum kesiminden yayın yapan Simerini gazetesinin haberine göre bölge genelinde halen iki bin iki yüz adet sığınak bulunuyor. Habere göre İçişleri Bakanı Konstantinos Ioannou, nüfusun yüzde otuzuna hizmet veren sığınakların nüfusun yüzde yetmişine hizmet verecek şekilde artıtılacağını söyledi. Yeni inşa edilecek sığınakların Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Güney Kıbrıs Rum Yönetimi arasındaki sınırı çizen yeşil hata yakın bölgelere yakın olmasına, olası bir savaşta hedef olabilecek kritik altyapı tesislerine ve kırsal kesime öncelik verileceğini belirten Ioannou, bakanlığın, kiliselerin ve devlet dairelerinin bodrum katlarının korunma bölgesi olarak belirlenebilmesi için çalışma başlattığını duyurdu. Nüfusu bir milyona yaklaşan Rum kesimi son yıllarda büyük paralar harcayarak silahlanıyor.